Böyle de arabayı yüklüyoruz işte. Burası şu an birazcık karışık görebildiğin ama öyle değil. Bütün mahalleleri ben bölge bölge ayırdım. Yani hangi mahalleye gidersem hangi paketin nerede olduğunu biliyorum. Sadece alıp çıkıyorum arabadan. Şu elimdeki gördüğünüz sarı kağıtta da mesela diyelim ki ev sahibi evde yok. Kapısını zile bastım. Açmadı kimse. Ne yapıyorsun? Kapıya bırakmıyorsun. Bunu üzerine etikette yapıştırıyorsun. Posta kutusuna atıyorsun. Ondan sonra da bir tane daha kağıt çıkıyor yazıcıdan. Onu da pakete yapıştırıyorsun. Pakete yapıştırdıktan sonra da paketi geri götürüyorsun. Bunu da posta kutusuna atıyorsun. Bunun üzerinde de ne zaman alacağı, nereden alacağı yazıyor. Diyelim ki ev sahibi bugün almak istiyor. Geldi baktı paket varmış. Ben gideyim alayım diyemiyor. Bir gün beklemek zorunda. Çünkü ben daha dağıtımda olduğum için saat 4'e kadar çalışıyorum. Bugünün paketini yarın alabilir. Yarın paketini de eğer yarın da şey yaptıysa pazar girdiği için araya pazartesiye kalıyor. Yani bugünkü paket en erken yarın alınıyor. Mesela arabayı her park ettiğinizde nerede olursanız olun, ister uzakta veya ister yakında mecbursunuz arabayı kilitlemeye, camlarını kapatmaya. Herhangi bir şey kaybolduğunda veya çalındığında sorumlusunu sizden tutarlar. Bu işin en güzel yanı sürekli yürüyorsun. Ben ortalama günde 15 kilometre yol yürüyüp 20 ile 25 bin arası adım atıyorum. Siz de çok yürümek ve çok adım atmak istiyorsanız tam sizin istediğiniz bir iş. Bazı arkadaşlar soruyor, Almanca bilgisi olmadan da bu işi yapabilir miyiz diye de yaparsın. Yapamazsın diye bir şey yok. Ama adam sana bir şey sorduğu zaman, adam bir şey sorduğu zaman mal gibi bakarsan adam karşısına olmaz yani, affedersin de. En azından az da olsa bir dilin olması gerekiyor bu işte bile. Bazı arkadaşlar da yazacak ya o işte çok kötü, şu öyle iş yapılır mı? En kötü iş, en kötü işlerden bir tanesi falan diye yazabilecek arkadaşlar var ama başka iş yerinde çalışmamış, kapalı ortamda çalışmaktan rahatsız olan insanlar böyle dışarıda çalışmaktan mutlu oluyorlar. Ben 6 sene mesela kapalı bir ortamda bir fabrikada çalıştım. Gerçekten bu iş benim için o işten 1000 kat daha iyi. Çünkü dışarıdayım bakın. Temiz hava, bakın güneş, yürüyorum. Başımda bir patronum yok. İşimi bitirirsem benim için iyi. Bitirmezsem yarın daha fazla işim olacak. Videonun kapanışını da yapalım artık arkadaşlar. 3 gündür video çekmeye çalışıyorum. Hem çalışıyorum hem video çekmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor tabii. Çünkü bizim işler biraz yoğun. Dakikalarla çalışıyoruz yani biz, çünkü ne kadar erken bitirirsen senin için o kadar iyi. Ona göre eve gidiyorsun erkenden. Yani burada böyle bir şey yok yani. İşim bitti, mecbur bekleyeceksin diye bir şey yok. Beklemek istesen beklersin ama kimse beklemiyor yani. Saat 2'de gelen de eve gidiyor. 3'te gelen de eve gidiyor. Tam zamanda gelen de eve gidiyor. O Sana bağlı ya. Ne kadar çok erkenden bitirirsen işini o kadar çabuk eve gidebilirsin. Bir de çok soruyorsunuz. A1, A2 belgemle, Almanca bilgimle ne yaparım, yapabilir miyim diye. Yapabilirsin yani. Herkes yapabilir. Yapamayacak bir şey yok. Zaten çok insan gördüm ben burada. Bizim iş yerinde olmasa bile başka yerlerde. Daha dün bir zincir yemek yerine gittim. Yani kızdan şey istiyorum. Buz istiyorum bardağa atsın diye. Bana diyor ki buz dedim, o dondurma anladı. Diyor ki 2 euro diyor. Diyorum ki yok diyorum, buz istiyorum diyorum kıza. Ha o yok diyor. Daha çok İngilizce konuşuyorlar. Doğru düz Almancaları bile yok yani. Böyle insanlar var çalışıyor burada. Yani siz de çalışabilirsiniz. Çalışamam diye bir şey yok yani. Ama size göre bir meslek mi, sizin için uygun bir meslek mi onu bilmeniz gerekiyor. Bazı insanlar var yürümekten hoşlanmaz. Bazı insanlar var. Şimdi mesela bizim işte her 10 metrede bir araba park etmen gerekiyor. Ben de bunu hoşlanmadığım için arabayı böyle tam ortada bir yere park ediyorum. Geridekini ve öndekini bitiriyorum ki sürekli arabadan in çık yapmak istemiyorum. Çünkü ben sürekli arabadan in çık yapmayı sevemeyen bir insanım. O yüzden mesela ben onu yapmıyorum mesela. Ya da ne bileyim dışarıda çalışmak sizin hoşunuza gidiyor mu? Önemli olan bu. Belki bazıları içeride kapalı ortamda çalışmayı sever. Belki de soğuk sevmezsiniz, sonuçta bu işin kışı da var. Kışında soğuk oluyor yani. Bunu da düşünmek gerekiyor. Bunları düşünmek gerekiyor ama bana da yazıyorsunuz, çok yazıyorsunuz. Ne bileyim yardımcı olmamı istiyorsunuz ama ben bu konularda gerçekten hiçbir bilgim yok yani. Ben başka bir yerde çalışıyordum zaten. 6 sene başka bir iş yaptım. Kapalı bir ortamda çalışıyordum. Yani bir anda insan bir saatten sonra da sıkılıyor. Sonra iş değiştirdim. Buraya başvurdum. Bana ehliyetin var mı diye sordular ilk başta. Var dedim. Zaten kendim konuştuğum için Almanca konuştuk. O yüzden Almancan var mı diye sormadılar. Çünkü kendim iletişime geçtim bunlarla. Bir de sicil belgesi istediler benden işte. Temiz mi sicilim diye de herhangi bir suç dedim. Çünkü Türkiye'de de bilirsiniz ki bu işler yani her insanı işe alabilirsin ama sicilin temiz olması gerekiyor. Çünkü evde yalnız çocuklar var, kadınlar var. Yani her türlü insan olduğu için onlar da önemli bir şekilde dikkat ediyorlar bu konuya. Aslında başka da bir şeysi yok yani. Sadece ehliyet, sicil temizliği ve birazcık da Almancanız varsa bu işi çok rahat yapabilirsiniz. Geçen bir video çekmiştim zaten, bir abi vardı. Türkiye'den geldi o da. Yani doğru düz. O da fazla bir Almancası yoktu. Sadece A1 Almancası vardı. Onunla birlikte çalışabiliyor yani, çalışıyor.
Yani bir de bazı arkadaşlar yazmış ki ya ilk önce ben bir geleceğim, ailemi sonra getireceğim falan filan yazmışsınız da. Arkadaş geliyorsan ailenle gel. Yalnız yapılacak bir yer değil burası. Çünkü hem dil bilmiyorsun, hem hiçbir şey bilmiyorsun, ortam bilmiyorsun. Bir de yapayalnız geldin buraya, bunalıma girersin. Para kazanacağım diye kafayı yersin. Her şeyin başı sağlık. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Çünkü çok paran olabilir ama sağlığın yerinde olmadı mı ne yapacaksın parayı? O yüzden gelebiliyorsanız ailenizle gelin. Hiçbir işi küçümsemeyin. Ha bu işi ha başka bir işi. Bazı arkadaşlar yazıyor, ediyor ama siz kimseyi dinlemeyin. Siz yaparım diyorsanız, ederim diyorsanız, kafaya koyduysanız yapın. Ama sadece bu işle alakalı bir şey değil. Her işle alakalı. Ama burayı da, bu Almanya'yı da çok ahım şahım bir yer olarak da görüp kafanızı canlandırmayın. Burası da çalışacağınız, haklarınızı alacağınız bir yer ama çalışmadan bir hak kimse kimseye vermiyor. Onu da göz önünde bulundurarak bir şeyler yapmaya çalışın yani. Bir de bizim işte sistem öyle oturmuş ki senin gideceğin mahalle belli ya, ona göre gidiyorsun, evler tak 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 geliyor. Mahalle tak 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 arka arkaya geliyor. Yani aramıyorsun. İlk birinci evi bulduktan sonra sonuncu eve kadar hiç zorluk çekmeden bitirebiliyorsun. Yeter ki mektupları ve paketleri arabaya düzgün yerleştir. Arabada arayıp da zaman kaybetme. Gerisi çok basit geliyor. Bazı arkadaşlar var. Bizim bu iş yerinde adamın 120, 130, 140 paketi oluyor. Bir sürü mektubu oluyor. Öyle hızlı çalışıyorlar ki saat 2'de adamlar geliyor. Bakıyorum arabayı bırakmış gitmiş bile eve. Ben saat 4'te geliyorum mesela bazen. Adam çoktan gitmiş, diyorum ki ertesi gün soruyorum. Ne zaman gittin diyorum. Ben saat 2'de geldim gittim diyor. Oğlum o bir sürü paketim vardı, nasıl bitirdin diyorum. Alıştık artık diyor adam. Yani yaptın mı çok şey. Bir de burada maaş sistemi mesela her ay aynı maaş alıyorsun. Eğer çocuğun varsa, evliysen her ay aynı maaş geliyor. Belki 10 euro aşağı, belki 10 euro yukarı ama hep aynı maaş alıyorsun. Maaşında dalgalanma olmuyor. Küçümsüyorlar bazı arkadaşlar da.
Gayet iyi para da veriyorlar yani. Dışarıda bir fabrikaya çalışmaya gitsen veya herhangi bir restoranda çalışmaya gitsen 14-15 euro saat ücreti veriyorlar şu an sana. Ama burası, söylemeyeyim gerçi size de şimdi, internet sayfasında yazıyor. O dışarıdaki işlerden çok çok daha fazla para ödüyor burası. Evet, çok iş var. Yoğunsun. Bayağı bir hareket halindesin ama emeğin karşılığını başka iş yerlerine göre çok çok daha fazla veriyorlar. Yani bunu da göz önünde bulundurun. Söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Videoyu da burada bitiriyorum. Umarım izlersiniz. Umarım izleyip de bir şeyler kafanızda canlanır. Bir şeyler fikir edinmiş olursunuz. İnşallah yardımcı da olmuş olurum size. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorum atarak, like atarak, beğenerek gösterirseniz daha fazla bir şeyler çekmeye çalışırım. Ben kendimi motive etmiş olurum ki size de daha güzel şeyler vermiş olurum. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler.